Selamlar herkese. Ben İlter Alp'ten Ermin Gürel. Bugün Smurf hesabından platine çıkmak için maçlara devam ediyor olacağım. Üst koridorda Jax oynuyor olacağım. Karşımda Gangplank olacak. Yani çok garip bir şey yapmazlarsa. Rünlerim çok ideal değil. on beş fiziksel hasar, on iki büyü direnci, dokuz zırh şeklinde. Eğer atak hızı rünlerim bulunsaydı kesinlikle onları tercih ederdim. Çok daha etkili olurdu. Işından sıçra tercih ediyorum. Kabiliyetlerde ise on sekiz sıfır on iki şeklinde giriş yaptım. on sekizde özellikle önemli olan anahtar kabiliyet, savaş yükü diyebiliriz. Son zamanlarda Jax'e çok fazla oynanmaya başlandı. Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla fırsat bulamadım aslında profesyonelleri ve L C S'i takip etmek konusunda. Fakat N A L C S bugün başladı. Daha doğrusu bugün maçları vardı. Bugün başlamadı. Ee, ben de seyredebildiğim kadarını seyretmeye çalıştım. Jax'i görünce bir bakayım dedim, profesyoneller Jax mi oynamaya başladı tekrar diye. Ve bayağı bir oyun inceledim. Gerçekten çok fazla Jax oynandığını gördüm. Jax, saldırı gücü Fizz, bu tarz böyle, e, dövüşmeye yönelik üst koridorda skor çıkartabilecek şampiyonlar tekrardan meta'ya giriş yaptı anladığım kadarıyla. Hani tank metasından ziyade artık daha çok savaşmayı seven şampiyonlar kullanılıyor olacak üst koridorda ki bence bu çok güzel bir değişiklik. Benim en sevdiğim olaylardan biri diyebilirim. Yani sezon üç favori sezonumdu. Onda da en çok oynanan şampiyonlar Jax, Kennen, Irelia, e, Jayce tarzı sürekli savaşan karakterlerdi. Çok keyif alıyordum oyundan. Bakalım bu sefer de yine aynı şekilde keyif almaya başlayabiliriz diye umut ediyorum. Gangplank'e karşı Jax tercihi ne kadar iyi düşünemedim açıkçası şu an. Yani Gangplank'e karşı aldığımı biliyordum Jax'i. Rakip tercih yapmıştı öncesinde. Sıkıntı yaşamayacağımı düşündüm ama bariz bir üstünlük olacağını da zannetmiyorum. Ki sersemletmemden anında çıkabilecek bir karakter.
Geri geldim.
O yüzden muhtemelen koridor aşamasında savaş şevkini böyle çok fazla kez kullanamayacağız. Ama, e, dert değil, zaten koridor aşaması için tercih etmedim Jax'i. Jax kabadayılık da yapabilen bir şampiyon.
Savaşa hazırım.
Özellikle, e, doğru oynarsa Irelia, Riven gibi şampiyonlara karşı da çok kabadayılık yapabiliyor.
Gel bak.
Ama önemli olan oyun ortasında kazandığı güç ve yapabildikleri. Yani iki eşyayla çok fena işler yapabiliyor. Üçlü kuvvet ve şu anki yeni Hextech sanırım. Hextech silah kılıcı şu anda tercih ettiklerini gözlemledim profesyonellerin. Yine de bir bakayım, özellikle tercih edilen başka bir eşya var mı?
Üçlü kuvvet fix. Bütün profesyoneller neredeyse ilk eşya olarak tercih ediyor. Duruma göre e, diyelim karşısına Swain Vlad gelmişse ilk eşya olarak Cellat tercih edebiliyor. Tam ismi neydi hatırlayamadım. Cellad'ın çağrısıymış. Zaten sekiz yüz altın çok rahat bir şekilde alınabilen bir eşya. Karşınızda Vlad varsa mesela ilk eşya olarak bunu alabilirsiniz. Irelia, Jax, Riven bu tarz şampiyonlara. Özellikle popüler eşya Trinity Force yani üçlü kuvvet. Eskiden Guinsoo alınıyordu fakat şu anda Guinsoo tercih edilmiyor.
Başlayalım.
Mahvolmuş Kralın kılıcı alınabilir belki. Bana Q atmak istiyor, o yüzden böyle açılıyor.
Tutmayın beni.
Oyun başında mutlaka yapılası şeylerden biri bu Jax ile. Rakibe bir tane düz atak yapıyorsunuz.
Başlayalım.
Sonra minyonların içinde yürüyerek E yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Minyonlar size vurduğu için E yeteneğiniz yük biriktiriyor ve rakibe maksimum hasar veriyorsunuz.
Gel bakalım.
<clears throat> Bu arada ben Musibet iksirini kullanamamışım. üç aldığımı unutmuşum.
Savaşa hazırım.
bire basıyorum iki saattir dedim. Neden canım hala az?
Tutmayın beni.
Güzel. Yani bu taktik hiç şaşmaz. Rakibe bir tane düz atak, sonra E yeteneğinizi kullanıyorsunuz.
Sürpriz, geri gel.
Ee, E yeteneğin şöyle bir olayı var. Ne kadar çok düz atak yerseniz o sırada o kadar fazla hasar yansıtıyor. Bu sayede gerçekten yüksek bir miktarda hasar veriyorsunuz rakibe. Birinci seviyede de inanılmaz bir hasar çıkartabiliyor.
Sürpriz, geri gel.
Ee, rakip ormancı burada değildir diye umuyorum. Peki.
Savaşa hazırım.
Bana gıcık oluyordur muhtemelen şu anda. Yani Gangplank'i en gıcık eden olay Vali'nin yok edilmesi sanırım. Yani ben Gangplank oynarken en çok ona gıcık oluyorum en azından.
Gel bakalım.
Ama erken basıyor. Kendi hatası yani. Muhtemelen çok pratiği yok Gangplank'le.
Tutmayın beni.
İlk W fullleyeceğim. Aslında ilk E de fullleyebilirim. Rakibin eee, portakal yemesinden daha kısa sürmesi için E fulllemeyi tercih edebilirim. Bu arada bize keşke oraya gitseydim.
Başlayalım. Sürpriz, geri gel.
Gangplank de geliyor bu arada buraya.
Hmm, fazla içeri girdim. Gangplank de geliyor, o yüzden çıkalım buradan. Rek'Sai'nin zaten sıçrası yoktu. Ben boşa sıçra harcamış oldum. Kırmızıya çarp atması beni bozdu ya. Onu düşünemedim bir an. <laughs> Adama bir hastalığıyla red kestirmediniz.
Gel bakalım.
<laughs> Haklı şimdi. İlk eşya olarak pırıltı tercih edeceğim. Üçlü kuvvette en etkili eşyanın ben pırıltı olduğunu düşünüyorum. Her türlü durumda. Yani Irelia için de bu böyle, Jax için de bu böyle. Koridorda inanılmaz bir hasar farkı çıkartıyor çünkü ortaya. Eğer böyle sürekli savaşmak yerine bir gir bir çık şeklinde savaşıyorsanız ki hani Jax ile de bunu rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz E yeteneği sayesinde. Ee, size inanılmaz bir avantaj veriyor hasar takaslarında.
Başlayalım.
Vali koyup Q atacak. Onu bekliyor yaklaşırsam.
Sürpriz, geri gel.
<clears throat> Kamera kapatmıyor değil mi? Tamam. Geçen sıkıntı olmuş sanırım. Ee, kamera yüzünden totem gözükmüyormuş. Daha doğrusu zinet gözükmüyormuş. Şu an o sıkıntı yok. Bu arada W yeteneğiniz e, düz atağınızı güçlendirdiği için bir animasyon iptal de sağlar ayrıca.
Savaşa hazır.
Yani düz atağınızı anında tekrardan yapabilirsiniz W'ye bastığınız anda. Bol bol kullanın. Ops.
Savaşa hazırım.
Peki.
Tutmayın beni.
Şimdi asıl tehlikeli olduğumuz zamana geldik. Şu. Yapacağınız şey şu. <clears throat> Rakibin sürekli üstüne atlamak. Hatta bunu şu şekilde yaparsanız daha iyi.
Gel bakalım.
Bir tane vurdum. İki tane vurdum. Sonra rakibin üzerine atlayıp düz atak attım. Yani iki tane minyona sonra rakibe atlayıp rakibe düz atak, ekstradan e, düz atak hasar veriyorsunuz bu sayede. İptal ettim nasıl olsa kestiler diye. Caitlyn'i orada öldürmeseler de iyiydi ama. Güzel denedik.
Tutmayın beni.
Ölmezsem çok güzel olurdu ama öldüm. Yapacak bir şey yok. Orada neyden yavaşladım ben? Beni yavaşlatan şey neydi anlayamadım ama sıkıntı yok. Ee, normal şartlarda burada ağır kanı tercih ederim fakat Atakızı ürünleriyle girmediğim için Atakızımda böyle bir hafif düşüklük hissediyorum ama yok, ben bildiğimden şaşmayacağım açıkçası, ağır kan iyidir. Işınlanımızı biraz boşa kullanmış olduk. Belki Rek'Sai'nin gözünü korkuturum dedim ama yani Caitlyn'in ölmemesine yardımcı olur dedim ama çok mantıklı değildi oradaki o ışınlan, farkındayım.
Başlayalım.
Görüş totemimi kullanmıyorum çünkü kullanmamı gerektirecek bir durum olmadı şu ana kadar. Rek'Sai hep daha farklı yerlerde gezdiği için onu gördüğüm için mini haritadan boşuna kullanmak istemedim açıkçası. Yani normal zinet gibi değil bu. Ee, olduğu da, daha doğrusu kesilmediği sürece orada durmaya devam ediyor. Aslında koymaktan bir zarar gelmez ama ya zaten koridoru ittirmişti Gangplank, hani gezmeye çıksa orada fark edip kesebilir.
Savaşa hazırım.
Hiç gerek yok o yüzden. Bu minyona iki tane düz vurup e, rakibe atlayıp düz atak yapma olayı altıncı seviyeden sonra yapılan olay bu arada. Yani zaten fark etmişsinizdir ama tam olarak açıklamak adına söylemek istedim. Ultinizin pasifi her üçüncü düz vuruşunuzun ekstra hasar vermesini sağlıyor.
Başlayalım.
Minyonlara bakacak olursak yirmi milyon öne geçmişiz ki bu güzel bir durum. Şuradaki toteme ışından atabiliriz kırk saniye sonra.
Savaşa hazırım. Tutmayın beni.
Rakibin üzerine daha fazla atlayabilmek için Q'ya puan verdim. Düz atağımı iptal ettim W'ye basarak. Keşke hiç denemeseydim. Zaten bir tane düz atak yapabileceğim. Onu da ekstra hasarla yapayım diye düşündüm ama hatalı bir düşünceydi. Riske atmaya gerek yok. Orada daha iyi savaşabilirdim muhtemelen.
Sürpriz. Geri gel.
Ama skor vermek istemiyorum yani. Buradaki totemden de nasıl görmedim bilmiyorum ama benim hatam yani. Fazla odaklanmışım o an. Yok kesmeye. Oraya gitmeyi denemeyeceğim. Ee, Rek'Sai burada olduğu için.
Gel bakalım.
Daha doğrusu buralarda olduğu için. Bana vuracağına varile vurmuş olsaydı
Sürpriz. Geri gel.
çok daha iyi olurdu onun için hasar açısından. Orada Soraka yardım etmiş oldu. Biz bir base atalım.
Ayakkabı alsam iyi olur.
Gel bakalım.
Bu arada Faker'ın neden şuraya sürekli totem attığını da daha iyi anlamış oldum. Üst koridor oyuncusuna da inanılmaz yarar sağlıyor. Eğer bir şekilde orta koridorda, e, rakip çok açılırsa ya da bir baskın durumu olursa şuraya ışından atıyorsunuz. İnanılmaz iyi bir şekilde müdahale ediyorsunuz duruma. Çok mu zorluyor sanki Akali? Bayağı fazla zorladı. Gerek yoktu yani o kadar zorlamaya.
Savaşa hazırım.
<laughs> Neyse ki Gangplank asist almadı.
Tutmayın beni. Şimdi sıra ben.
Sanırım Rek'Sai buralarda, o yüzden bıraktım o totemi. Neden bilmiyorum ama Lee Sin tehlike sinyali attı. Ben de vardır herhalde bir bildiği dedim. Aynen, varmış bir bildiği. Oyalayalım Q'muz gelene kadar. Yok artık. Çok abartmadım mı Rek'Sai'yi? <laughs> Sonuç olarak yarar sağlamış oldu ama takım arkadaşına. Ama Jax yeterince güçlü bir şampiyon.
Tutmayın beni.
Jax de Irelia da aynı familyadan. Bu canı az olunca korkulması gereken. Hani Irelia'nın doğrudan mekanikle alakalı, Jax'in dolaylı olarak mekanikle alakalı. Hani canı az olsa bile e, savaşçı, dövüşçü karakterlere karşı düz atak engelleme etkisini kullanabildiği için hani rakibi gereksiz bir e, güven içerisine sokarak orada durumdan istifade edebiliyor.
Sürpriz. Geri gel.
Rakip aa Jax'in canı az savaşmalıyım diyor. Halbuki bu savaşı yaptığında e, Jax E yeteneğiyle birçok düz vuruşunu engelleyerek hasarını çok fazla kısıyor rakibin ve sonrasında da skor almayı başarabiliyor. İsis lütfen bağırma. <sighs> Neyin tribine giriyorsa onu anlamıyorum ki.
Başlayalım.
Arada böyle çok bağırmayı tercih ediyor.
Yakınlarda bir totem olsaydı ışından atardım ama maalesef yok. Bu arada bağırmasının nedeni şu an balkon kapısını aç ben dışarı çıkacağım diye bağırıyor. Ama bunu yaptığımda çatıya çıkıyor. Ve her seferinde gerçekten ucu ucuna hani içimden bir his, e, his istiyor. Uykudan uyanıyorum ya da işte karga sesi duyuyorum. E, bir şekilde kalkıp e, gidiyorum.
Sıradaki.
Son anda böyle yetişiyorum her seferinde. Çatıda genellikle böyle üç dört tane karga isisi sıkıştırmış oluyor. Ki kargalar çok e, zeki yaratıklar.
Tutmayın beni.
Neden bilmiyorum ama İsis'le çok uğraşıyorlar. Zamanında balkona mama atmışlıkları var İsis'in dikkatini çekmek, yakınlaştırmak için. Yani saldırmayı istiyorlar. Alıp götürürler herhalde e, ben izin versem.
Gel bakalım.
İssin boyutunda çünkü karga bildiğin İssin boyutunda yani.
Savaşa hazır.
Ben sürekli söylüyorum kargalara güven olmaz diye. Çok fazla e, takılmıyordum bu konuda. Yani evet ikinci varlıklar ama hani e, çok sıkıntı edilecek bir şey değil falan şeklindeydi genel kanı. Geçen gün yaklaşık otuz tane karga toplanıp bizim alt komşunun küçük kızına saldırdılar.
Tutmayın beni.
Abartmıyorum. Öyle bir çığlık sesi geliyordu ki uykudan uyandım yani. Bir şey olmadı sanırım. Gidip sormadım bir şey oldu mu diye ama sanırım bir şey olmadı.
Gel bakalım.
Umarım bir şey olmamıştır. Garip bir diyalog oldu LoL içerisinde. <laughs> İsim çığlıklarını yanlış anlamdı, anlamlandırmayın diye açıklama gereği duydum.
Başlayalım.
Kafasının dikine gitmeyi seviyor o yüzden sanırım. Asilik ruhunda var. Ah, çok yakında. Denedik. Çok güzel. Baya güzel skor aldılar. Hex'e gidelim biz de. Caitlyn çok güçlü şampiyon ya. Braum da çok güçlü. İkisi tam ölümcül komboyu oluşturuyorlar.
Hırsız geri geldi.
Muhtemelen Braum Lucian daha güçlü ama bilmiyorum, Braum Caitlyn'i de ben çok beğeniyorum.
Maviyi ben alabilir miyim acaba?
Başlayalım.
Aslında Akali'ye maviyi ben daha çok beğeniyorum. Enerji ihtiyacı çok fazla olan bir şampiyon yani. iki minyon kesin. Enerjisi direkt yüzde otuza düştü fark ettiyseniz. Sonrasında Q attığım minyona, daha doğrusu Q, Q attığı hedefe düz atak yaparak bir kısmını geri alabiliyor ama olsun.
Tutmayın beni. Tutmayın beni.
Kule altında keselim mi? Gangplank'e. Tamam. <laughs> Henüz kesemiyormuşuz.
Sürpriz. Geri gel.
Musibet iksirini canım tam olsa bile basmam lazım bu arada ekstra hasar için. Hayır. Lee Sin'i beklemeliydim ya. <laughs> Bu kadar basit yani, Lee Sin'i beklemeliydim. Orada hata yaptım. Soraka ultisini kimin için bastı bilmiyorum. Her türlü Gangplank de istifade ediyor bundan ama. Yani Soraka'nın ulti bastığını göre göre girdim. Benim hatam o yüzden. <laughs> Çok iyi. Braum bayağı iyi ya.
Savaşa hazırım.
Çok fena Lee Sin oynayasım geldi. Bizim Lee de on bir üç iki oynuyormuş. Takım bayağı kasmış.
Sürpriz. Geri gel.
Ben de burada seyrediyorum. Hareket bile etmiyorum. Mini haritaya tıklarken bir minyonun üzerine tıklamadığınıza emin olun. Tekrar söylüyorum. Bunu birkaç video öncesinde de söylemiştim sanırım ama hani sürekli söylemekte fayda var. Hani mini haritaya tıklarken mesela şöyle tıkladınız diyelim.
Başlayalım.
Bu sırada bir minyonu hedef aldınız. Onu şeyden anlayabiliyorsunuz. Ee, mini harita simgesi kırmızı oluyor ona göre. Sanırım mini haritadan ya minyona da tıklanabiliyor yanılmıyorsam ya da hani minyon, mini haritadan tıklamasanız bile normal şartlarda hani burada base'desiniz, şuraya gideyim ben dediniz, buraya tıkladınız.
Savaşa hazırım.
Minyona tıklamayın. O minyon ölürse karakter yürümeyi bırakır. Ben arada yapıyorum o hatayı. Hala kendimi tembihliyorum yapma diye.
Şimdi sıra bende.
Jax biraz özgüven karakteri. Kendinize ne kadar güvenirseniz o kadar e, skor alma ihtimaliniz var. Tabi bu arada abartmanıza da neden olabiliyor benim az önce yaptığım gibi. Yine de doğru orantılı diyebilirim. Hasarınızı bilmeniz gerekiyor. O hasarı bilerek ona göre oynamanız, abartmanız gerekiyor bazen. Çünkü tamam hani bir, bir anda hasarı var ama bunun dışında Jax'in asıl olayı uzun savaşlar. Uzun savaşlar yaparak e, hem pasifini etkili bir şekilde kullanıyor hem de ultisini sık sık kullanmış oluyor. Aynı zamanda savaş şevkiyle girmişsiniz, o da ayrı bir olay zaten. Her türlü uzun savaşlardan istifade ediyor. Oyun başında yani altıncı seviyeden önce kısa savaşlar yapıyorsunuz. E yeteneğinizi kullanarak sadece hasar takasları. Fakat altıncı seviyeden sonra böyle bir iki eşya aldıktan sonra özellikle uzun savaşlar yapmaya çalışmak her türlü karınıza diyebilirim.
Başla. Asla.
Kaçma vakti diyordum ki.
Savaşa hazır.
Öldük mü? Yalnız mükemmel bir atlayış değil miydi? Şuradan şuraya. <laughs> Soraka çok sinir bozucu ya.
Rezil.
Eski Soraka o kadar sinir bozucuydu ki.
Pislik.
Hani e, tamam susturması yoktu. Hasarı yetenek gücü kasmadığın sürece yoktu. Yavaşlatması yoktu. Ama <laughs> çok acayip bir olayı vardı en eski Soraka'nın. Q'su takım arkadaşına, pardon Q'su e, bu yıldız şeklinde yakındaki bütün rakiplere doğrudan hasar veriyordu. Garanti bir hasar bu. W'su takım arkadaşına can veriyordu.
Gel bakalım.
E yeteneği yani takım arkadaşına ya da kendine can veriyordu. E yeteneği takım arkadaşına ya da kendine mana veriyordu. Soraka'yı alıyordun oyunda. Alt koridor hiç base'e gitmeden oyunu bitirebiliyordu.
Başlayalım.
Çünkü manası bitecek gibi mi oluyor? Kendine mana veriyor. Sonra yine can basmaya başlıyor. Sürekli takım arkadaşına bu şekilde, takım arkadaşına da kendine de bu şekilde can ve mana basıyordu. Özellikle Ezreal ile çok fazla oynanıyordu eski Soraka. Niye Ezreal hani mavisi varmış gibi sürekli yetenek spamleyebiliyordu koridorda. Acayip ya eskiler. Bu arada oyunu bitirmeye mi oynuyoruz bu kadar erkenden? Tabii ki bitiremeyeceğiz.
Gel bakalım.
Şunu kolay kullanılabilen bir yere alalım. İyi güzel saldırı gücü eşya dizilimi yapmış.
Başlayalım. Sürpriz, geri gel.
Ateşte etsin mi? Aklıma çok kötü bir espri geldi. Söylememek için kendimi çok zor tutuyorum. Mizah seviyem yerlerde ya.
Sıradaki.
Absürt mizahı hiçbir şekilde sevmem. Hani böyle Recep İvedik tarzı mizahı. Ki Türkiye'de yapılan mizahın çoğu o şekilde ama. Burada totem yok hani böyle rastgele ulti attıklarına göre ama yine de kullanalım yani. İçim rahat etsin. Mantık. Bu tamamen içsel rahatlama şey olur ya. E, kapıyı kilitler gidersiniz. Kilitlediğinize eminsiniz. Ama içiniz rahat etmez. Böyle gider tekrar kontrol edersiniz. Tekrar kilitlersiniz. Aynen öyle. Orada o totemi koymak. Bu arada o anahtar olayını fazla abartmayın.
Savaşa hazırım.
Fazla abartırsanız da e, rahatsızlık çünkü. Yani takıntı oluyor.
Savaşa hazırım.
Obsesif kompulsif hareketler. Yani giderek artıyor. Hani birin bir obsesif kompulsifiniz varsa bu giderek başka şeylere de yayılabiliyor. Başka tikler de edinebiliyorsunuz.
Tutmayın beni.
Bir kere basalım ya Hex'eyi. Heh, tamam. Bir kez kullanmış olduk. Güzel maçtı. Bugün eee, ilginç bir şey yapacağım. Aylardır yapmadığım bir şey yaparak bir E S L turnuvasına gireceğim. Clash Royale turnuvası varmış eee, bugün Türkiye'de.
Onun için klandan çıktım. Bakalım nasıl olacak. Ona zam- zaman ayırdım denemez. Aslında o saatlerde uyuyor olmam gerekiyordu normal şartlarda fakat uyumdan fera- uykumdan feragat edip konuşamıyorum. Bu da uykusuzluğun etkisi işte. Uykumdan feragat edip üç dört saat o turnuvaya katılacağım. Bakalım nasıl olacak. Onun da sonuçlarından size haberdar ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.